Merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü videomuzda sizlerle beraber e, kendi kanalımı sizlere tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Ee, neredeyse kanala bayağı bir şeydir video atmıyorum. Ben üç dört ay oldu, hatta belki bir yıl bile olmuştur. Kanal e, otuz dört abonede mini kaldı. otuz dört abonede falan. Kanalı görüntü. <clears throat> otuz beş abonede kaldı arkadaşlar. Şöyle videolar attım. Korku oyunu. Laptop'tan Roblox açtık işte. Bunu laptop. Bu benim laptop değil çektiğim video. Bunu Kurban Bayramı'nda çektim, iki ay oldu. En son attım video. He, bir de matkap almıştım. O oldu. Sonra korku oyunları falan derken. Neyse. Shorts'lara geçelim. Ben genelde shorts açtım. Ee, sonra bunu izlemişsinizdir. <laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar.
Neyse şimdi şey yapmıyorum. Oha bir dakika, neyse. Orada da demiş şey yaptı. Ee, İngilizce yazdı. İşte arkadaşlar bu kanalı büyütelim. Ben şimdi e, size bir video atmıştım şöyle. Videomuz e, yarın videolar geliyor diye. Şuradaki benim duruş olay değil mi? He? <laughs> Şu benim duruş olay arkadaşlar. Neyse, benim Enes Atmaca diye kanalım var. Bak böyle yazınca çıkmıyor arkadaşlar. Ben böyle yazdım çıkmıyor görürsünüz gibi. Ama burada aboneliklere geldim. Ee, yüklen artık. Bir dakika, abonelikler de kanaldan mı? Bir de neyse. Pardon. Lan aboneliklere şuradan mı? Bir dakika. Heh, tamam. Şimdi bakın. Daha fazlasını göster diyorsunuz. Benim burada şeyim olacak. Aa bak. Enes Atmaca. Arkadaşlar bu benim eski kanalımda kaldı. Ee, bu videoları izlemeyeceksiniz. Şurada Mahmut'un duruş olay arkadaşlar. Şurada benim duruş da var. Ya ben bunları niye düzeltmedim? Bu ne lan? Bak bak bak. Enayi gibi duruyorum burada. Neyse. Shortslar diyelim. Bak burada bir sürü video. Shortslarım birazcık az. Şunlar falan olay. Ben zaten kanala, e, bu kanala bunlar ile başlamıştım. Şurada kelim herhalde. Neyse. Burada bir sürü video var bakın. Aa, bir dakika. Ana benim kırktan fazla videom vardı. YouTube'da kaldırılmış. otuz dokuz video kalmış da burada otuz dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, on altı, yirmi. Ee, burada yirmi video var. He tamam, shorts.
Ne oldu Enes?
Ne oldu lan? Hemen yürü git ya. Video çekiyorum. Arkadaşlar eskiden biz bunu izliyorduk bakın. Burak Memiş. Bunu illa herkes izlemiştir. Burak Memiş abi. Bunu görürsen lütfen e, bu videoma yorum yap. Vallahi ya. Neyse biz buradaydık değil mi? Heh. E, benim böyle işte kanalım var. E, ben arkadaşlar YouTube'a başladığım kanal şu. Seneos. Şu. Bu videoyu izleyin. Bu video attım. üç abone bu. Seneos. Bu kadar. Başka hiçbir şeyim yok. Ee, tabii e, şu anki şeylerde daha fazla abone kasıyoruz. Da aboneler de durdu. Arkadaşlar e, ben şu an oynayacağım şeyleri bilmiyorum. Siz bana lütfen şey sunarsanız çok ama çok güzel olur. Şimdi bak burası benim ilk kanalım. Şuradan şuraya girelim. Ee, <laughs> neyse işte benim böyle bir kanalım vardı. Bu videoları alıp şeyin kendi şeyimi atamıyorum. Bu kanalda benim eski telefonum vardı arkadaşlar. Ben yeni telefon aldım. Realme C altmış bir. Geçenki telefonum e, şuydu. Şuradan gösterelim. Samsung. Adını lan bakayım. Samsung A yedi. A yedi lan arkadaş derildim lan ben A yedi ha. Samsung A yedi de ben bunları bilmiyorum ki. Benim telefon hangisiydi? Şu resimlere bakalım. Aa şuydu işte şu. İlk telefonu buydu. Ekranı ne oldu biliyor musun arkadaşlar? Şurada ekran var ya, şu köşesi. Köşesi kalktı. Şurada şu parçası kırıldı. Ben dedim böyle iş olmaz. Sonra gittim yeni bir telefon aldım. O da şu. Ee, Realme C altmış bir. C altmış bir. Ne? Ben şunu sil, şuraya R'yi koy, şuraya gel. Ya hay anasını ya. Arkadaşlar ben gerçekten malım. Şunu sil. Realme C altmış bir. İşte ben bu telefonu aldım. Arkadaşlar ben size söylüyorum. Bu telefonu alın. Garanti alın. P U B G videosu, ay P U B G videosu diyorum. P U B G oynuyor mu hiç donmuyor. Sarı rengi çok güzel. Telefonla çekersem tanıtımını yaparım. Baksana arkadaşlar iki yüz elli altı gigabayt, sekiz gigabayt RAM, P U B G'de bir gram bile kasmıyor. Kutusu da şöyle işte.
Lan şunu şuradan keseyim. Şurada fotoğraf şeyi var. Onu kaydırabiliyor muyuz? Kayılmıyor. Neyse. İşte böyle. İşte bakın arkadaşlar. Benim de böyle bir sürü oyunum var. Şu korku oyunu. Şu Hello Neighbor, Minecraft, sonra Poppy Playtime, Schoolboy, Roblox, Prison, S C P ama bu demo. Eğer siz derseniz bu hapishanede kaçma oyununu herkes biliyordur. Eğer siz derseniz bunun demosunu değil de orijinalini satın alıp bu oyunu bitir dersen ben zevkle çekerim. Human Fast Fast var. Car Foxal var. Bir de sınır oyunu var ya o. Ee, arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, inşallah kanalımız büyür ve kanalımızda güzel videolar çekeriz. Sizin şeylerinizi bekliyorum. İnşallah bu şeyimde gözükür. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.